Hocam bir dakika. Kuantum bilgisayarı nedir?
Klasik bilgisayarları e, labirent içinde bir kişiye benzetebiliriz. Çıkışı bulmak için her yolu bu kişi denemek zorundadır. Kuantum bilgisayarları ise labirente gökyüzünden bakan kişiye benzetebiliriz. Dolayısıyla her yolu aynı anda görür, tüm olasılıkları aynı anda görür ve çıkışı anında bulabilir. Bu özelliği qubit teknolojisi sayesinde yapar.
Peki hocam, kuantum bilgisayarları hayatımızda neleri değiştirecek?
Kuantum bilgisayarları deneme yanılma yöntemini rafa kaldıracaktır. Klasik bilgisayarları atomik ve moleküler düzeyde simülasyon yapmakta yetersiz kalmaktadır. Kuantum bilgisayarları ise atomik ve simülasyon düzeyinde, atomik ve moleküler düzeyde simülasyon yapabilmektedir. Bu yüzden ilaç sanayinde olsun, malzeme alanında olsun, tarım sektöründe olsun çok daha hızlı gelişmeleri görebileceğiz.
Peki bu kuantum bilgisayarları ne zaman hayatımıza girecek hocam?
Bu soruyu bana iki üç yıl önce sormuş olsaydınız yirmi otuz yıl var derdim. Ancak yapay zekanın gelişmesiyle bu süre çok daha aşağıya çekilmiştir. beş ila on yıl arasında kuantum bilgisayarlarını hayatımıza görmeye başlayabiliriz. Kuantum bilgisayarları masamızda görmeyeceğiz ama bulut teknolojisiyle endüstriyel alanda ciddi şekilde atılımlar yapacaktır.